Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Koç Meteoroloji karanlık odaya giderken yüz yirmi dört nokta sekiz milyon adet emir var gördüğünüz gibi. bir nokta dört milyon da satış oldu. Altınay'a baktığımızda Altınay'da yüz on sekiz milyon emir var. yirmi yedi milyon T L'lik satış oldu. altı yüz kırk üç bin lot satıldı burada gördüğünüz gibi. Şöyle bir e, notlarımızı alalım. E, altı yüz kırk üç bin lot, e, yirmi yedi nokta dört milyonluk da emir. E, bakalım bir değişiklik olacak mı? E, Koç Meteoroloji tarafında ve Altınay tarafında e, karanlık odada bir değişiklik olacak mı? Ona bakacağız. E, lotlar artacak mı? Burada bir nokta dört milyonluk bir satış oldu. E, otuz dört nokta sekiz milyon T L'likte işlem hacmi olmuştu. Bakalım bir karanlık odaya bakacağız hep beraber. Orada bir değişiklik olacak mı? İzleyeceğiz. Bu arada Pasifik Teknoloji'de tavanla kapattı. E, tavanda da yaklaşık beş yüz bin lot vardı Pasifik Teknoloji tarafında. Şimdi eşleşme fiyatlarına bir bakalım. E, Koç Meteoroloji'de eşleşmede e, şu anda bin sekiz yüz elli dört lot satılıyor. yüz otuz iki nokta üç milyon e, tavanda e, eşleşiyor şu anda. Bir dakika var. Yani herhangi bir satış olmuyor. Koç Meteoroloji durum gayet iyi. E, Altınay'a bakalım. altı yüz e, eşleşme miktarı sadece dokuz yüz altmış sekiz lot, tavandan kalan yüz yirmi dört nokta iki milyon lot var. Sadece dokuz yüz doksan lot, yani bin lot bile satılmıyor şu anda. E, tavandaki fiyattan karanlık odada. Bakalım on sekiz on bizim için, on sekiz sıfır dokuz bizim için önemli. Genelde kurumsallar on sekiz sıfır dokuzda satıyorlar. on sekiz sıfır dokuz, on sekiz sıfır sekiz gibi e, satıyorlar. Altınay'da bin otuz üç lot eşleşiyor. Tavanda yüz yirmi dört milyon lot var. Koç Meteoroloji'de bir ek, e, burada da evet geldi şu anda on sekiz sıfır beş itibariyle tavanda yüz yirmi dört nokta sekiz milyon lot e, emirle e, karanlık odadan çıktı. Bakalım on sekiz sıfır dokuzda bir değişiklik olacak mı? Buradaki toplam işlem hacmi otuz dört nokta sekiz milyondu. otuz dört milyon sekiz yüz elli dört bin oldu. bin dört yüz lot satılmıştı. bin dört yüz altı lotla çıktı karanlık odadan Koç Meteoroloji. Altınay'a bakalım. Altınay tavanda yüz on sekiz milyon emir var. kırk iki kırka kadar yüz on dokuz milyon olmuş buradaki emir miktarı. İşlem adedi Altınay'da altı yüz kırk üç bin lottu. altı yüz kırk dört bin lot oldu. yirmi yedi milyon dört yüz bin liralık işlem hacmi olmuştu. yirmi yedi milyon dört yüz elli yedi bin liralık da işlem hacmi oldu. Şu anda on sekiz sıfır beş itibariyle e, satılan büyük bir lot yok. Arada ben bir yirmi bir lotlar gördüm Altınay'da. Acaba, hatta onu göstermek istiyorum şimdi sizlere.
Acaba şurada bir yirmi bir lot var işaretledim diyor. Acaba dedim kurumsaldan bir satış geliyor, hadi bireysellere verecek mi falan. Ee, sonra e, şirket çalışanları olduğunu düşündüm. Büyük ihtimalle burada e, kurumsal taraftan bir satış değil de yirmi bir lot, en fazla on iki lot gelmişti zaten. Büyük ihtimalle şirket çalışanları tarafından e, satış yapıldı diye düşünüyorum. on sekiz sıfır yedi itibariyle şu anda şöyle bir satılan lotlara bakarsak yine e, halka arzdan alınan lotlar, herhangi bir yüksek meblağlı bir satış yok. Şu an info alıyor. E, otuz dokuz lotlar, kırk lotlar alınıyor şu anda info tarafından. E, Altınay'a bakayım. Altınay daha önce halka arz oldu. Denizbank tarafından alınan lotları görebiliyoruz şu anda. E, on bir lotlar, on iki lotlar satılıyor. Şu anda hala daha yüklü, yüksek miktarda bir satış lotu yok. E, tavandaki lot miktarı yüz on sekiz milyonun altına düşmüş durumda. Bakıyorum herhangi bir e, aksilik durum söz konusu değil. Yani burada yüklü miktarda bir satış olacak mı karanlık odada? Çünkü artık e, burada kurumsallar ve kolokasyoncular birazcık taktik değiştirdiler. Satışları gün içerisinde değil de genelde karanlık odada yapmaya çalışıyor. Son halka arzlarda bunları çok net bir şekilde görmüştük, e, biliyorsunuz. Denizbank tarafından satışla alışlar var. on lotlar, on bir lotlar. Bir de Koç Meteoroloji'ye bakalım. Burada bir şey var mı? Burada info tarafından alışları görebiliyoruz. Burada da otuz dokuz lotlar, kırk lotlar e, satılıyor. E, son bir dakika kaldı zaten. Bakın burada herhangi bir e, yüksek miktarda bir lot e, olacak mı? Genelde on sekiz sıfır sekizde on sekiz on arasında kurumsallar tarafından satış geliyordu. E, dikkatle de takip ediyoruz. Bu arada yüz on yedi milyon beş yüz bine indi ama emir iptal ediliyor burada. E, büyük ihtimalle alamayan kişiler burada emri iptal ediyorlar. E, bakalım herhangi bir aracı kurum dağılımında baktığımızda e, yine aynı kurumlar almış. Farklı bir kurumun e, ne çok alışı var e, ne de farklı bir senaryo söz konusu. yüz on yedi milyon yüz bine düştü şu anda. yüz on yedi milyonun altına düştü. yüz on altı milyonun altına geldi. yüz on yedi milyonun altına geldi. Ee, bakalım on bir lotlar devam ediyor Altınay tarafında. Herhangi bir e, yüksek miktarda bir lot yok. yüz on altı buçuk milyon oldu tavandaki lot miktarı. Emir iptallerini görebiliyorsunuz. Ve kapandı. Herhangi bir satış da olmadı. Koç Meteoroloji'ye bakalım. Burada da herhangi bir yüksek meblağda bir satış var mı diye bakıyorum. Tekrardan girip çıkalım. Ee, yine orada çok fazla bir değişiklik yok aslında. Alanlara bakalım. Ahlatçı almış iki yüz kırk bin lot, Gedik iki yüz otuz yedi bin lot, Tacirler yüz elli yedi bin lot, Denizbank yüz yirmi bin lot, Satan Ziraat üç yüz elli iki bin lot, Garanti üç yüz yedi bin, İş Bankası iki yüz on yedi bin, Vakıf yüz yetmiş altı bin lot almış. Altınay tarafında işlem hacminde çok fazla bir değişiklik yok. altı yüz kırk beş bin beş yüz lot oldu. yirmi yedi buçuk milyonluk bir işlem hacmi var.
Tavanda yüz on altı milyon dört yüz seksen beş bin adet emirle kapattı. Tacirler almış yüz kırk bin lot, Alnus yetmiş bin, Gedik altmış dört bin, Deniz altmış üç bin lot almış. Satan tarafta Ziraat yüz yirmi dört bin lot, Garanti doksan bir bin, Yapı Kredi yetmiş altı bin lot. Satanlar da bunlar. Evet, karanlık odayı size sunduk arkadaşlar. Kendinize iyi bakın dostlar. Bol kazançlar.